Ee, herkese merhabalar. Bugün oyun kart hatasının çözümünü anlatacağım. Ee, videoyu sesli olarak izleyemeyenler için not defterine kaydettim çözümlerini. Ee, oradan okuyabilirsiniz. Öncelikle bu hatanın en temel sebebi ekran kartının e, yetersiz gelmesi ya da başka programlar tarafından kullanılması. Mesela bir e, FIFA açıp da yanında e, ya da LoL açıp da oyun oynarken LoL'ü MStar açarsanız kasma olur. Eğer LoL'de oyun oynarken MStar açarsanız oyun kartı hatası verecektir. Düşük ekran kartı için geçerli bu. Ee, bunu nasıl güncelleyebilirsiniz? Onu e, description kısmında söyle, yani açıklama kısmında belirteceğim. Oradan indirebilirsiniz programı. Çok rahat bir kullanım var. Ee, takılanlar ya da hani bilgisi olmayanlar video altından ulaşabilirler. Ee, şu en üstte yazdığım, yani Binaries konumunda yer alan GameGuard dosyasını tamamen silin ve oyunu başlatın dediğim yerde bu son çözüm olmalı. Ee, oyun kartı hatasından sonra genelde GameGuard açılır Internet Explorer'da. Ee, o yüzden hani Fennec söylemişti bunu da bana. Ee, Binaries klasöründeki GameGuard'ı silin falan filan diye. Benim daha önceden bilgim yoktu. Bu arada Fennec'e de teşekkür ederim yardımları için. Ee, sorunun devam etmesi halinde de e, eksik dosya olabilme ihtimaline karşı oyunu yeniden yükleyin. Tabi bu yüklemeyi Downloader'dan yapmayın, yani indiriciden yapmayın. Torrent'tan indirin. E, Torrent programında açıklama kısmında yazacağım. E, bir de güvenlik duvarını e, kapatmanız gerekiyor. D N S adresinizi değiştirirsiniz. Ondan kaynaklanabilir. Bir de en temel sebep demiştim ekran kartının olması. Ee, bir ikinci sebep de şu. Aslında oyun kartı dediğimiz şey oyun motorudur. Yani oyun motorunun çalışması için de RAM gerekiyor. Ekran kartının e, belleği gerekiyor. E, bu bellekleri karşılanması için de RAM'in başka şeyler, yani başka programlar tar- tarafından kullanılmaması gerekiyor. Eğer ki oyun kartı hatası ilk yüklemenizde değil ya da formattan sonraki ilk yüklemenizden değil de arada bir veriyorsa bilgisayarınızda yetersiz bellek bulunur. Yani e, bu sorunda bilgisayarı yeniden başlatarak, başlatarak giderebilirsiniz. Eğer sürekli veriyorsa ve daha önceden sürekli girebiliyorsanız yine boyut şu an yetersiz gel- geliyordur. E, onu da bilgisayarı resetleyerek yapabilirsiniz ama E, format sonrasında alıyorsanız ya da ilk yüklemenizde alıyorsanız genelde e, driver eksikliğinden, yani sürücü eksikliğinden kaynaklanır. Ya da antivirüs dosyası bazen M S Tar'daki bazı dosyaları virüs olarak algılıyor. E, onu yani antivirüsü devre dışı bırakarak çözebilirsiniz. E, benim hep güvenlik duvarım sürekli kapalıdır. Hiçbir işe de yaramıyor bana göre. Microsoft için yarıyordur belki de, bana göre yaramıyor yani. Yıllardır da kapalıdır. Ee, eğer virüs girmiş diye düşünüyorsanız e, onun da çözümü var. Çok basit bir çözüm hem de. E, ComboFix diye bir program var. Onun da linkini aşağıdan atacağım. E, indireceğiniz yerler güvenlidir. Gezginler nokta net'ten indireceksiniz. O yüzden sıkıntı çekmezsiniz, merak etmeyin. Hani bu dosya virüsü olabilir falan filan diye düşünmeyin yani. E, hepinize iyi oyunlar dilerim. Eğer başka çözümler istiyorsanız, ki pek yok aslında başka çözüm ama istisna olabilir. O yüzden bana özel olarak ulaşabilir, ulaşabilirsiniz. Ee, bana da BioLive'den ya da e, Mstar T R sayfasından ulaşabilirsiniz. E, Mstar T R sayfasına da teşekkür ederim bu arada yardımlar için. Hoşça kalın, iyi oyunlar.